Selam. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abi nasıl giriyorlar buna ya? Benim buna alışmam çok zor. Bir de bunu milletin içinde yaptığımı düşünsenize hayatta yapamam. Şu an kimse yok diye bu kadar rahatım yani. Zor gerçekten. Neyse işte tatil vlogu çekeceğim. Umarım eğleniriz beraber. Umarım milletin içinde konuşabilirim diye düşünüyorum. Beni izleyin.
Allah'tan önce olacak bu yol. Yani yola çıktığımızda bu yolu bitireceğiz, öyle devam edeceğiz. Hani sonrasında olunca daha zor oluyormuş. Yani. Hani yoruluyorsun, yorulduğun an.
Şimdi Begüm'ü yengeçlerle tanıştırıyorum.
Yengeçler.
<laughs> Yengeç görmedin mi? Bunun altında geziyorlarmış.
Hey!
Annen görmüş.
Ne?
Anneler yalan söylemez. Bir şey söylemek ister misin kamera?
Hayır.
Tamam. <laughs> Neyse. Şimdi biraz yüzeceğiz. Manyak. Gel gel buraya gel. Gel <laughs> tipe bak. Betül sen de gel. Gel. Gel kendine bak. Ay üstüme sakın. Al al.
Geldi.
Ne? Tuvaletin mi geldi? O zaman tuvalete git. Begüm. Al iç bunu iç. Betül sen de gel. Allah'ım. Manyak bunlar ya. Neyse. Biraz yüzeyim bari.
Hadi. Geldi.
Gel bakalım.
Gelemiyor orada.
Gel bakalım.
Anneciğim gitsene.
Buraya gel.
Yüz bebeğim. Kaldı orada.
<laughs> Biraz bu boyu ilerledi. Gel buraya gel.
Ay.
Şimdi çarpışan arabalara bineceğiz.
Çok heyecanlıyım. Hadi.
Daha 3 gün önce çarpışan arabaların gereksizliğinden bahsettim.
Hadi, hadi. Dön.
Tamam bekle, daha çalıştırmadı. Aa, dörtlü de girmez.
Teyzeni kovalayayım. <laughs> Çok tatlı.
Ha anne. Ha. Huzurluyum de bakayım, sakin bir konuş.
<laughs> Allah'ım yüzerken böyle diyor. <laughs> Sanki meditasyon yapıyor.
Tabii ya.
<laughs> Aa, kolum battı.
Kondurmadı.
Bıraksın mı telefonu? Şimdi düşüreceğim bir.
Of, çok komik anlar yaşıyorum. <laughs> Toplum içinde vlog çekemiyorum arkadaşlar. Şimdi seyir terasına geldik. Çekelim. Çok güzel buraya. Dürbünden baktık. Burada çok güzel ağaçlar var. Bana mor çok yakışır. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi buraya gezeceğiz. Vlog çekerken şey oluyor. Sanki bir amaç için geziyormuşum gibi. Ve bu hoşuma gidiyor. Ay, çok güzel buraya. Düşeceğim şimdi. Yanlışlıkla alta göle girdim.
Yılan zannediyorum.
Her an boğulabilirim. <laughs>
Böyle yapabilirsin böyle böyle.
Nasıl ki? <laughs> Buraya niye girdiniz? Hadi geri çıkalım.
Peki ablana bak oradan.
Gel be.
Ablan bak. Tamam, o kaşınmaya başladı.
Ay.
Hadi biz çıkalım.
Her an boğulabilirim. Yavaş çık bak, başını vurma. Ay bu ne? Burası bu kadar mı gerçekten? Ama çok güzel. Böceğe benzemiyor muyum?
Evlerin şu güzelliğine bak Sevinç.
Ağaçlara bakın.
<laughs> Gençlere el salladım. <laughs>
<laughs> Sen mi salladın?
Bazen şey düşünüyorum, kendi kendime ne konuşuyorum falan. Bunları yayınlayacak mıyım çok merak ediyorum, biliyor musunuz? Çünkü o kadar fazla şey çektim ki bugüne kadar yayınlama amaçlı. Ama bu çok planlı gidiyor. Çok düzenli gidiyor. Bu büyük ihtimal olacak gibi ama ne olur bilmiyorum.
Çok konuştum biliyorum ama benim vlogum yani konuşurum. Allah Allah. <laughs> Havaya girdim. Bazı şey diyecektim. Bazı videolarda böyle direkt videoya geçiş olmuş. Yani hiç başını çekmemişim. Hani ben hani neredeyiz, ne yapıyoruz falan olmuş. Yani anlatabilmişimdir umarım. Neyse işte onları çok görmeyin ya. Öyle bakın, izleyin. Selam. Dimçayı'na geldik, kahvaltı yapacağız. Az önce Begüm'ü köpek kovaladı. Komikti ama annem kızdı. Ne diyeyim? Size ay güneş çok vuruyor. Neyse. Şuralara göstereceğim. Çok güzel manzarası var. Kahvaltı yapacağız şimdi.
Her şeyimi ona göre hareket ettirmem istiyor elde.
Oy. Tamam mı? Ayağım takılır oraya düşersin. Canım istedim. Biraz telefonu düşüyor düşüyor.
Bir şey olmaz.
İşte biraz sallanıyor. Biraz bekliyorum.
<laughs> Allah'ım ya.
Bilmiyorum yapacağım ben seninle. Bir de selam ver.
<laughs> Dim mağarasına geldik ve içi buz gibi. Telefonum odaklamıyor. Burası Damlataş'tan daha kalabalık. Çok daha kalabalık hem de. Ay burası cidden çok güzel. Damlataş küçücüktü ya. Ben o kadar beklemiyordum. Düşüyordum. Bu sesi duyduğumda içeride ayin falan var sandım. Tövbe estağfurullah. Biri neye üflüyor sanırım. Korkmuştum. Gel. Selam, şu an Manavgat'tayız ve çok kalabalık burası. İnsanlar şelaleye atlıyor bildiğiniz. Ben de atlamak isterdim ama maalesef. Fotoğraf çekmeye çalışıyorum ve duramıyorum ya. Duruşumda bir bozukluk var. Ay fotoğraf çekmeyi bile unutmuşum sınav senemde. Side Antik Kent'e geldik şimdi. Bağcığım açıldı. Neyse.
Gördüğünüz gibi İngilizce ve Almanca yazmışlar. Türkleri önemseyen yok. Evet. Devam ediyoruz turumuza. <laughs> Neyi fark ettim bakın. Aa, çöp atmak yasaktır diyormuş. Buraya dönünce de aynı şey burada da yazıyormuş. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Çıkıyor.
Evet.
Salla bakalım.
Şurada.
Elini çek. Ay
<laughs>
Begüm. <laughs> Salak.
Yağmura benzer.
Dişin pat diye düşerse ne olacak?
Yutarsa.
Ya yutarsa. Dişini yastığının altına koyacak mısın? İlk dişin.
Evet. Koyacağım.
Dileklerin gerçek olacak.
Gerçekten de gerçek oluyor mu ya?
Oluyor mu acaba ya? Olur olur. Olur mu? Peki.
Bence olur.
Bence de olur. Şu kaküllerini de bir kessek mi artık? Gözüne geliyor.
Asla.
Gözüne geliyor. Çirkinsin. Deli midir nedir ya? Ve vlog bitti. Ya aslında tatil bitmedi de vlog bitti. Başka vloglar artık. Ne diyecektim? Her videonun sonunda olduğu gibi. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Buraya kadar dayanan bravo yani. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yani 3-5 like atın, bir şeyler yapın. Umarım devamı gelir bu arada. Teşekkürler.